Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Periyodik sistem ve elektron dizilimleri diye başlığımız var. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Örneğin demiş, aşağıda bazı atomların elektron dizilimi ve orbital şemaları verilmiştir. Lityuma baktığımızda arkadaşlar 1s2, 2s1. Bir önceki dersimizde hatırlarsanız arkadaşlar Aufbau ilkesi neydi? Orbitallere elektronlar yerleşirken en düşük enerjili orbital olan 1s'den başlanarak doldurularak gidilirdi. Ve arkadaşlar ilk orbitalimiz dolmadan diğerine geçilmezdi biliyorsunuz. Lityumu bu şekilde gösterebileceğimiz gibi arkadaşlar hemen yan tarafta lityumu nasıl göstermiş görelim. Lityumun atom numarası gördüğünüz gibi 3. Buna en yakın soy gaz arkadaşlar atom numarası 2 olan helyum görüyorsunuz. Soy gazı yazar. Bu ne demektir? Şu bir S2'ye denk gelir demektir. Ondan sonrası kalan kısmı ise 2S1 arkadaşlar. Orayı da bu şekilde yazar. Flora baktığımızda yine arkadaşlar 1S2, bu üstteki 2 elektron sayısı arkadaşlar. Yine 2S2 üstteki elektron sayısı. 4 yerleştirdik, 5 yerleştirmemiz lazım. Öyleyse 2p orbitali arkadaşlar. P orbitali biliyorsunuz 3 tanedir. Önce her birine teker teker yerleştiriyoruz. Kalan elektron varsa tekrar ikişerli yapıyoruz gördüğünüz gibi. Fosfora baktığımızda arkadaşlar 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 buraya kadar 12 oldu. Sonrasına baktığımızda 3 kaldı. P orbitalleri eşit enerji orbitaller arkadaşlar. Hund kuralını hatırlayın. Eşit enerji orbitaller elektronlar önce ne yapardı? Teker teker yerleşirdi. Topladığımızda P'lerin üstünü arkadaşlar görüyorsunuz. 3P ne oldu toplamda? 3P3 oldu diyoruz. <clears throat> Kalsiyum da aynı şekilde hemen yan tarafa bakıyoruz. Sodyumun atom numarası 11. Sodyuma en yakın soy gazımız neon 10 arkadaşlar. 10 yerleştirdik. Öyleyse 10 kime denk geliyor? 2P6'ya kadar olan kısma denk geliyor. 2P6'dan sonra arkadaşlar 3S1 geliyor. Onu da o şekilde ne yapmışız? Yazmışız gördüğünüz gibi. Kalsiyumda da yine 18 argona denk geliyor arkadaşlar. 18 3P6'ya kadar olan kısımdır. 3P6'ya kadar olan kısım. Ondan sonrasında ise kim geliyor? 4S2 geliyor. O şekilde elektronlarımızı ne yapıyoruz? Bir güzel yerleştiriyoruz. Orbitallerin enerji sıralaması periyodik sistemdeki orbital ve blokların ilişkilendirilmesiyle de yapılabilir. Periyodik sistem biliyorsunuz arkadaşlar 4 bloktan oluşuyor. 1A ve 2A'nın olduğu kısım S bloğu. Arkadaşlar 3A'dan sonrası P bloğu. Burada hemen gösterelim. Geçiş metalleri D bloğu. Alttaki kısım ise F bloğu elementleri arkadaşlar.
Öyleyse blokların sütun sayısı orbitallerin sahip olduğu maksimum elektron sayısına sahiptir. Hatırlarsanız arkadaşlar şimdi S orbitali bir taneydi. En fazla kaç elektron alırdı? 2 elektron alırdı. Öyleyse S bloğuna baktığımızda kaç gruptan oluşur? 2 gruptan oluşur. 1A ve 2A grubu arkadaşlar. P bloğuna bakacak olursak hatırlarsanız arkadaşlar P orbitalleri kaç taneydi? 3 taneydi. Ve en fazla kaç elektron alırdı? En fazla her bir orbitale 2 elektron gelecekse 6 elektron alırdı. Öyleyse 6 tane grup olmalı. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane grubumuz var. D orbitalleri 5 taneydi arkadaşlar. 10 elektron alırdı. Öyleyse 10 tane B grubu olmalı D bloğunda. Saydığımızda bu kısmı arkadaşlar 10 tane B grubu içeren gruptan oluşur. Aynı şey F bloğu elementleri için de geçerlidir. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi temel halde elektron dizilimi 3D1 ile sonlanan elementin atom numarasını bulunuz. Öyleyse arkadaşlar kalıbımız neydi? Kalıbımız 1s2, üstteki 2 elektron sayısı 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 4s'ten sonra kim geliyor arkadaşlar? 3d1 geliyor. Üstleri topladığımızda arkadaşlar kaça denk geldiğini bulacağız. 21'e denk geldiğini bulacağız. Öyleyse atom numarası kaçtır? 21'dir diyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. İyonların elektron dizilimi. Nötr atom katyon haline dönüşürken elektron verir arkadaşlar. Anyon haline dönüşürken de elektron alır. Öyleyse fosfora baktığımızda hemen fosforun elektron dağılımı neon 10, 10 taneyi dağıttık. Ondan sonra 3s2, 3p, 3 gelir. Baktığımızda 3 elektron almış şekline arkadaşlar elektronları nereye yerleştireceğiz? En sonda boşluk içeren orbitale yerleştirip gidiyoruz. P orbitalleri en fazla kaç elektron alırdı? Arkadaşlar 6 elektron alırdı. Öyleyse 3 tanesini P orbitallerine yerleştiriyoruz ve görüyorsunuz 3p 6 oldu. Aynı şey arkadaşlar buradaki skandiyum elementi için de geçerli. Şimdi baktığımızda arkadaşlar elektron dağılımını görüyoruz nötr halde. Bu sefer ne yapmış? 3 elektron vermiş arkadaşlar, görüyorsunuz. 3 elektron veriyorsa elektronu nereden verecek? Hemen onunla ilgili altta bir notumuz var. Nötr bir atom elektron verirken arkadaşlar öncelikle en yüksek enerjili orbitalden elektronlar kopar.
N değeri büyük olan orbitalden. N değeri eşit ise L değeri büyük olandan önce elektron kopar. Önemli arkadaşlar. Öyleyse buraya baktığımızda 3 elektron veriyor ama skandiyum elementi için konuşuyoruz. İlk element elektron nereden kopacak? Baş kuantum sayısı yani N değeri büyük olan orbitalden yani 4s'ten kopacak. İkisini buradan verdi. Bir tane daha verecekse ondan sonra arkadaşlar buradan verir. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Önemli. Şimdi burada arkadaşlar bakır 29 atomunun nötr hali ve iyon hali var. Bakır 29'da arkadaşlar elektron dağılımını yaptık. Normalde 4s2 3d9 ile bitmeli. Yine bir önceki derste de bahsetmiştik. İlerleyen kısımda var arkadaşlar, bunu göreceğiz. S'ten bir elektron D'ye geçer. 4s1 3d10 olur. Peki iyon haline baktığımızda ise elektronu nereden vermiş arkadaşlar? Ona dikkat edelim. Dedik ki baş kuantum sayısı büyük olan orbitalden verir. Yani şuradan verir. Görüyorsunuz 4s1 orbitali yok artık. Oradaki elektronu vermiş. Aynı şey krom elementi için de geçerli arkadaşlar. 4s1 3d5 nötr halinin elektron dağılımı. 3 elektron vermiş. Dikkat edelim. Elektronu önce nereden verecek? 4s1'den bir tane verecek arkadaşlar. 4s1 yok. Bir tanesini oradan verdi. 2 elektron daha verecek. O 2 elektron da nereden verilmiş görüyorsunuz. 3D orbitalinden verilmiş. Böylece arkadaşlar 3D orbitalindeki 2 elektron da gidince 3 elektron kalmış oldu. İzoelektronik tanecikler diyoruz arkadaşlar. İzoelektronik tanecik ne demektir? Elektron sayıları ve dizilimleri aynı. Sadece elektron sayıları aynı olmayacak arkadaşlar. Dizilim de aynı olacak. Proton sayıları farklı olan tanecikler izoelektronik taneciklerdir. Elektron sayısı aynı ancak elektron dizilimi farklı tanecikler izoelektronik değildir. Az önce söyledim. Çok önemli arkadaşlar. İzoelektronik taneciklerin fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Şimdi örneklere bakacak olursak azot 7 ve oksijen 8 iyonları var. Azotun da 10 elektronu var. Elektron dağılımı 1s2, 2s2, 2p6. Oksijenin de aynı şekilde. Görüyorsunuz protonlar farklı. Elektron dağılımları ve elektron sayıları aynı. Öyleyse bunlar izoelektroniktir arkadaşlar. Skandiyum 21 artı 1 yükü varsa bunun kaç elektronu vardır görüyorsunuz. 20 elektronu vardır. Kalsiyum da nötr halde 20 elektronu vardır. Elektron sayıları aynı. Ancak dağılıma bakıyoruz arkadaşlar. Dağılıma baktığımızda bunun 4s1, 3d1, bunun ise 4s2, 3d'de elektron yok kalsiyumun. Öyleyse bunlar izoelektronik değildir arkadaşlar. Bu hususa dikkat etmemiz gerekir. Devam ediyoruz. Hangileri birbirinin izoelektroniğidir diye bir sorumuz var. Bunların elektron dağılımını yapmamız lazım arkadaşlar. Nikel 28. Elektron dağılımını yapıyoruz. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 arkadaşlar, 3p6, 4s2, buraya kadar 20. 3d kaç olacak? 8 olacak. Etti 28. Bakır 29'a baktığımızda ise arkadaşlar bakır 29. Şu yanlışı yapmayın arkadaşlar. Öğrenci arkadaşımız hemen getirip bunun elektron sayısını 28 buluyor ve elektron dağılımını ona göre yapıyorsa sorunuz gider arkadaşlar. Önce nötr haline göre bir elektron dağılımını yapalım. Nötr haline göre yapıyorsam hemen 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s arkadaşlar az önce görmüştük. 4s1, 3d kaç olacak? 10 olacak. Çünkü 24 ve 29'da elektronun birini ne yapıyoruz? Bu tarafa aktarıyoruz. Peki şimdi bir elektron ne yapmış? Vermiş. Bir elektron vermişse arkadaşlar elektronu nereden verecekti? Az önce gördük. Baş kuantum sayısı büyük olandan verecekti değil mi? Buradan gitti elektronumuz. Yukarıya baktığımızda 4s'te elektron var. Bakırda ise 4s'te elektron kalmadı. Öyleyse bunlar birbirinin izoelektroniği arkadaşlar olamaz. Klor 17'ye baktığımızda arkadaşlar klor 17'yi buraya yazalım. 17. Hemen baktığımızda arkadaşlar 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p kaç arkadaşlar? 5. Nötr haline göre yaptık, dikkat edin. Bir tane elektron almış. Elektron almışsa o elektronda ne yapıyoruz? Buraya yazıyoruz. Ne oldu? 3p6 oldu. Değil mi? Potasyum 19'a baktığımızda arkadaşlar potasyum 19, hemen elektron dağılımını yapalım. Nötr haline göre yapıyoruz, unutmayın. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s kaç? 1 arkadaşlar. Bir elektron vermiş. Elektron nereden verecekti? Baş kuantum sayısı en büyük olandan verecekti. Buradan verdi. Öyleyse elektron dağılımları aynı mı? 3p6 ile bitmiş. 3p6 ile bitmiş. Öyleyse bunlar izoelektroniktir deriz arkadaşlar. Krom ve mangana bakıyoruz. Hemen krom için konuşalım. Krom 24 arkadaşlar. Burada da dikkat edelim. S'den bir elektron D'ye aktaracağız. O şekilde bırakırsak yanlış olur. Yani aktarmadan bırakırsak. Öyleyse 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1 arkadaşlar. 3d kaç? 5. Peki nereden elektron verecek? Baş kuantum sayısı en büyük olandan verdi elektronu. Buradan verdi. Tamam, sıkıntı yok. Bir de mangan 25'e bakalım arkadaşlar. Mangan 25 için konuşuyoruz hemen. Bunun da elektron dağılımı 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3P6, 4S2, 3D5. 25 oldu. Nötr haline göre yaptık, unutmuyoruz. 2 elektron verecek. Elektron nereden verecekti arkadaşlar? Baş kuantum sayısı en büyük olandan verecekti. Öyleyse baktığımızda elektron dağılımları aynı oldu. Öyleyse bunlar da arkadaşlar nedir? İzo elektronik taneciklerdir. Yani cevabımız ne oldu? 2 ve 3 oldu. Devam ediyoruz. Hangilerinin kısaltılmış elektron dizilimi doğru olarak yazılmıştır? Skandiyum 21 arkadaşlar. 18 argon biliyorsunuz. 18 orası. 2 de 4S'ten geldi. 20. 1 de 3D1'den geldi 21. Ancak 2 tane elektron vermiş. Elektron nereden vermeliydi? Baş kuantum sayısı büyük olandan vermeliydi değil mi arkadaşlar? Buradan verecek. Öyleyse bu yanlış. Bakır 29, argon 18 görüyorsunuz. Argon 18 ise 3P6 arkadaşlar. Argonun en son kısmı 3P6'dır. Ondan sonra kim gelir arkadaşlar? 4S1, 3D ne olmalı? 10 olmalı. Bir tane elektron vermiş. Elektronu nereden verecekti? Baş kuantum sayısı büyük olandan verecekti değil mi? Öyleyse 4S2 elektron gitmiş. 3D 10 ile bitmiş. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Demir 26. Yine argon 18 3P6 ile bitti. Buraya yazalım arkadaşlar. Aynı şekilde 3P6 diyoruz. Ondan sonra kim geldi? 4S2 20 oldu. Ondan sonra arkadaşlar 3D kaç olmalı? 6 olmalı nötr hali. Peki kaç elektron vermiş? 3 elektron. Elektronu önce nereden verecek? Unutmuyoruz. Baş kuantum sayısı büyük olan orbitalden verecek arkadaşlar. Yani 4S'ten 2 elektron verdi. 4S'te elektron kalmayacak. Sonra 3 elektron verdiğine göre 3D'den de 1 elektron verecek ve 3D 5 ile bitmeliydi. Buraya baktığımızda 3D 3 ile bitmiş arkadaşlar. Böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Bu nedenle bu da yanlıştır diyoruz. Öyleyse doğru cevabımız Bolu olacaktır. X31 artı 3 iyonunun elektron diziliminde en yüksek enerjili düzeyindeki orbitalin baş kuantum sayısı, toplam elektron sayısı ve orbitalin türü. Arkadaşlar 31'e göre bir dağılım yapalım. Şimdi nötr haline göre konuşuyoruz. X 31, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 30 oldu arkadaşlar. Sonra da ne olacak? Öyleyse 4p1 olacak. Oldu 31 arkadaşlar. Peki 3 tane elektron vermiş. Elektronu önce nereden verecek arkadaşlar? Baş kuantum sayısı büyük olan orbitallerden verecek. 4s'ten ve 4p'den. Ama ilk önce bunlardan hangisinden verecek? N değerleri eşit ise L değeri büyük olan orbitalden verecek. Yani 4p'den verdi. Bu gitti.
Birini buradan verdi. Sonra 4s'den verecek arkadaşlar. 3D'den vermeyecek. Dikkat edelim. Baş kuantum sayısı büyük olandan verecek. Öyleyse 3 elektronu verdik. 3D 10 ile bitti. Soruya dikkat edelim. En yüksek enerjili orbital diyor. Orbitallerin enerjisi baştan sona doğru ne yapardı arkadaşlar? Artardı. Bir önceki dersimizde de söylemiştik. Öyleyse en yüksek enerjili orbitalimiz arkadaşlar bu. Baş kuantum sayısı kaç arkadaşlar? Görüyorsunuz 3. Açısal momentum, orbital türü arkadaşlar. Açısal momentum kuantum sayısı dememiş. Orbital türü D görüyorsunuz. Toplam elektron sayısı kaç arkadaşlar? 10. Öyleyse doğru cevabımız ne oldu? Adana oldu. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi atomlarda elektron diziliminin yazılması ve elektronların orbitallere doldurulması ile ilgili yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Elektronlar eş enerjili orbitallere önce aynı spinli tek tek, sonra ikinci elektronlar ters spinli dolarlar. Bu hangi kuraldı arkadaşlar? Elektronlar eş enerjili orbitallere tek tek dolacaksa Hund kuralıydı değil mi? Öyleyse bu doğru arkadaşlar. Elektronlar orbitallere en düşük enerjili düzeyden başlayarak yerleşir. Hangi kuraldı? Aufbau ilkesiydi arkadaşlar. Bu da doğru. Pauli ilkesine göre elektronlar bir orbitalde aynı spinli olacak şekilde yerleşir. Arkadaşlar Pauli ne diyordu? Bir orbitalde en fazla iki elektron bulunurdu ve bunların yönü zıt olmalıydı. Yani zıt spinli olmalıydı. Aynı spinli olamaz. Öyleyse bu yanlış arkadaşlar. Doğru cevabımız ne oldu? 1 ve 2 oldu diyoruz. Devam ediyoruz. Küresel simetrik hal arkadaşlar. Temel hal elektron dağılımında en son katmandaki orbital tam ya da yarı dolu ise atom küresel simetrik elektron dağılımına sahiptir diyoruz. En son orbitale bakacağız arkadaşlar. Elektron dağılımının tamamına bakmıyoruz. En son orbitalimiz şunlardan biriyle veya şunlardan biriyle bitiyorsa küresel simetridir. Bu durumların dışında ise küresel simetri değildir arkadaşlar. Devam edelim bakalım ne diyor. Çünkü küresel simetri özelliği gösteren atomlarda elektronlar çekirdek tarafından simetrik çekilirler. Evet, öyleyse dedik ki en son orbitale bakıyoruz. En son orbitalimiz arkadaşlar P orbitali. P orbitali kaç taneydi? 3 taneydi. Her birine bir elektron yerleştirmişiz. P3 oldu görüyorsunuz şuradaki elektron dağılımı. Öyleyse bu küresel simetridir. Alttaki elektron dağılımına baktığımızda oksijen için verilmiş arkadaşlar. P4 demiş. P4'te küresel simetri var mıdır? Yoktur. Niye yoktur? Çünkü orbitallerin hepsi birbirinin aynısı olmalı. Buraya baktığımızda birinde 2 elektron var. Öbürlerinde tek elektron var. Olmaz.
Değil mi? Kroma baktığımızda arkadaşlar, kromda ise görüyorsunuz elektron dağılımı 4s2 3d4 ile bitmeliydi. Ancak bu şekilde bırakmıyoruz arkadaşlar. Bu istisna sadece D4 ve D9'da vardır. Ona dikkat edelim. Altta hemen notumuz var. Açıklayacağız bir daha. Öyleyse S'ten bir elektronu D'ye aktardık. D5 ile bitti. D5'te küresel simetri var mıdır arkadaşlar? Görüyorsunuz burada vardır değil mi? Aynı şekilde bakır için konuştuğumuzda 4s2 3d9 dedik ya, D4 ve D9 ile bitiyorsa S'ten bir elektron aktarıyoruz. 3D10 ile bitti. D10 ile bitiyorsa arkadaşlar yine küresel simetri özelliği vardır. Evet, cep notuna bakalım arkadaşlar. Aufbau kuralına göre elektron dağılımı D4 ile D9 ile biterse arkadaşlar S orbitalinden bir tane elektronu D'ye aktarıyoruz. S1 D5 şeklinde oldu yani şuradaki ifade arkadaşlar görüyorsunuz krom için. Aynı şekilde bakır içinde D10 ve S1 oldu. Bize elektron dağılımı sorulduğunda bu şekilde yapmak zorundayız arkadaşlar. İlk elektron dağılımı yani şunları yapıp bırakırsak sorumuz yanlış olur. Bilginiz olsun. Devam edelim. X, Y, Z element atomlarına ait temel hal elektron dizilimlerinden hangileri küresel simetri özelliği gösterir? Buraya baktığımızda arkadaşlar en son orbitale bakıyoruz. P'lerde kaç elektron var? 2 elektron. Olur mu? Olmaz. Burada P'lerde kaç elektron var arkadaşlar? 3 elektron. Olur mu? Olur. P3 ile bitiyorsa olurdu. Burada da P orbitallerinde kaç elektronumuz var? 6 elektronumuz var. Öyleyse bu da olur mu? Olur arkadaşlar. Öyleyse doğru cevabımız Y ve Z olacaktır diyoruz. Temel hal, uyarılmış hal arkadaşlar. Bir atomun düşük enerjili ve kararlı haline temel hal denir. Yani şimdiye kadar yaptığımız elektron dağılımları temel halde arkadaşlar. Bir atoma iyonlaşma enerjisinin altında enerji verildiğinde önemli. Çünkü iyonlaşma enerjisi kadar veya daha fazla enerji verirsek biz elektronu atomdan koparırız. Değil mi? Ancak daha az enerji verirsek elektron atomdan kopmaz. Elektron yer değiştirir. Daha yüksek enerji orbitale geçer arkadaşlar. Neyse bakalım ne diyor? Bir atoma iyonlaşma enerjisinin altında enerji verildiğinde elektronlardan en az bir tanesinin temel hale göre daha, daha üst enerji seviyesine çıkmasına uyarılmış hal, atoma da uyarılmış atom denir. Uyarılmış atomlar kararsızdır arkadaşlar. Uyarılmış hale geçen atomun periyodik sistemdeki yeri değişmez. Niye? Çünkü periyodik sistemdeki yeri biliyorsunuz protona göre belirlenir. Proton değişmiyor. Uyarılmış atomların çapları uyarılmamışlara göre daha büyüktür. Niye? Elektron çekirdekten daha uzak bir yörüngeye geçti diyelim arkadaşlar. Bu nedenle çap büyüyecektir. Uyarılmış atom iyon değildir. Çünkü elektron atomdan tamamen kopmadı.
Yer değiştirdi. Atomun temel hali bir tane ancak uyarılmış hali birden fazla olabilir. Ne demektir bu? Elektron bir katman ileriye gidebilir, iki katman ileriye gidebilir, üç katman ileriye gidebilir. Bu da farklı farklı ihtimaller ortaya koyuyor. Bu nedenle birden fazla uyarılmış hal var olabilir arkadaşlar. Uyarılmış atom temel hale dönerken biz enerji verdik değil mi? O enerjiyi tekrar dışarıya verecek. O enerjiyi dışarıya nasıl verecek arkadaşlar? Isı veya ışık olarak verir. Uyarılmış atom ile uyarılmamış atomun kimyasal özellikleri aynıdır. Demek ki atom uyarılınca kimyasal özelliği değişmez diyoruz arkadaşlar. Peki bor atomu, birkaç atom var verilmiş. Normalde kuralımız neydi? Bir S'i tam doldurmadan 2S'e geçmiyorduk. 2S'i tam doldurmadan 2P'ye geçmiyorduk. Burada da öyle yapmışız. Bu kurala uyuyorsa temel haldir. Buraya baktığımızda arkadaşlar 2S orbitali tam dolmadan 2P'ye geçmişiz. Elektronun normal yeri neresi? Burası değil mi? 2S orbitali yani şurası. Öyleyse bu uyarılmış haldir diyoruz arkadaşlar. Karbona baktığımızda tam doldurmuşuz. 2S'i tam doldurmuşuz. Burada da birer elektron her bir orbitalde bir tane, normal dağılım temel haldir. Buraya baktığımızda yine 2S'ten arkadaşlar elektronun biri ne yapmış? Buraya geçmiş. Elektronun asıl yeri neresi? 2S orbitali. Öyleyse arkadaşlar bu uyarılmış haldir diyoruz. İstisna var arkadaşlar. İstisna çok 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 önemli. Şimdi az önce demiştik ki elektron dağılımı D4 ile veya D9 ile bitiyorsa arkadaşlar S'ten bir elektron D'ye geçerdi. Değil mi? Bu geçişler uyarılma mıdır diye sorar arkadaşlar. Bu geçişler uyarılma değildir. Buna da kesinlikle ama kesinlikle çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Öyleyse dersimizi burada noktalıyoruz. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.